on sekiz Ağustos iki bin yirmi beşte Nice şehri yakınlarındaki küçük bir evde bir çevrimiçi yayında ekranlara korkunç bir görüntü yansıdı. kırk altı yaşındaki bir adam ince bir şilte üzerinde hareketsiz yatarken binlerce izleyici dehşetle izliyordu ve iki genç adam kadraja girip çıkıyordu. Hareketsiz bir şekilde yatan adam Rafael Graven, çevrimiçi takma adı Jean Pormanove veya kısaca J P olarak bilinen yayıncıydı ve onun bu son görüntüleri tüm dünyayı sarstı. Peki J P'yi bu korkunç sona sürükleyen şey tam olarak neydi? J P ilgiye yabancı değildi. Eski bir askerdi ve onu tanıyanlara göre doğuştan bir şovmendi. Ordudaki kariyerinin ardından kırklı yaşlarında içerik üreticisi olmaya karar verdi ve komik hareketler ve dayanıklılık yayınlarıyla büyük bir takipçi kitlesi edindi. J P bir gün video oyunları oynar, ertesi gün ise tuhaf meydan okumalara girer ve her zaman çıtayı yükseltirdi. iki bin yirmi beş yılına gelindiğinde tüm platformlarda bir milyondan fazla takipçisi vardı. iki bin yirmi üçün başlarında Kick adında yeni bir platform kuruldu. Kick, Amazon'un Twitch platformuna rakip olmayı hedefleyen yeni bir canlı yayın hizmeti olarak piyasaya sürüldü. Çevrimiçi kumarhane girişimcileri tarafından desteklenen platform, yayıncılarına abonelik gelirlerinin yüzde doksan beşini sunarak rakipsiz bir teklifte bulundu. Daha iyi ödeme koşulları nedeniyle birçok kişi bu yeni platforma geçti. Ancak bazıları için daha cazip olan Kick'in daha gevşek moderasyon ve serbest içerik kuralları ile tanınmasıydı. Twitch'in biraz katı olduğu bilinirken Kick çok daha rahat bir platformdu. J P bunu çevrimiçi kişiliğini daha da geliştirmek için bir fırsat olarak gördü. iki bin on dokuz civarında TikTok, YouTube ve Twitch gibi sitelerde kişisel çevrimiçi kimliğini oluşturmaya başlamıştı. Başlangıçta oyun yayınları ve bazı komedi skeçleriyle mütevazı bir takipçi kitlesi edindi. Ancak kısa süre sonra daha aşırı meydan okumalara yöneldi, son derece acı yiyecekler yedi, yirmi dört saat boyunca yayın yaptı ve kendi kendine zarar verdi. Temel olarak izleyicilerin eğlencesi için acı çekiyordu. Kick platformu daha esnek içerik kurallarıyla ortaya çıktığında J P için işleri daha da ileriye götürmek için mükemmel bir platform oldu. Ancak yalnız değildi. iki bin yirmi dört yılına gelindiğinde bu vakanın ana karakterleri olacak iki Fransız yayıncıyla işbirliği yapmaya başladı. J P'nin en yakın işbirlikçileri Naruto ve Safin olarak biliniyordu. Hayranları için bu üçlü, J P'nin abi figürü olduğu tuhaf bir internet ailesi gibiydi. Hatta kendilerini kardeş olarak adlandırıyorlardı. Üçlü platformda daha fazla zaman geçirdikçe bir şey keşfettiler. J P'ye acı ve küçük düşürücü davranışlarda bulunurlarsa izleyici sayılarının artacağını fark ettiler. Canlı yayınlarda sık sık J P'ye tokat atıp hakaretler yağdırıyorlardı. Ancak bu durum çok daha kötü bir hal almaya başladı.
Yavaş yavaş Naruto ve Safin işkenceciler haline gelirken J P de kum torbası oldu. iki bin yirmi dörtün sonlarına doğru her yayında gerçek zamanlı olarak fiziksel ve psikolojik aşağılama yer alıyordu ve bunların hepsi canlı interaktif bir izleyici kitlesi önünde gerçekleştiriliyordu. Üçlü, sapkın oyun programı benzeri bölümler bile tasarladı. J P'ye imkansız derecede zor sorular soruluyor veya baskı altında performans sergilemesi isteniyordu. Yanlış cevaplar veya başarısızlıklar cezalandırılıyordu. Bunlar bazen yüzüne sert bir tokat, başına bir kova soğuk su dökülmesi veya daha da kötü şeylerdi. Geceler boyunca izleyiciler J P'nin aşağılayıcı zorluklara katlanmasını izlemek için kanalı takip ediyordu. Gördükleri şok ediciydi. J P diğer iki yayıncı tarafından tokatlanıyor, tekmeleniyor ve sözlü olarak taciz ediliyordu. Hatta J P gözle görülür şekilde sersemlemiş hale geliyordu. O zamandan beri internette dolaşan bir videoda J P bir sandalyeye bağlanmış halde gösterilirken diğer yayıncılar neşeyle ona boya püskürtüyor ve paintball silahıyla ateş ediyordu. Başka bir sahnede ise boğazını sıkarak boğmaya çalışıyorlar ve J P'nin yüzü kızarana ve nefes almakta zorlanana kadar bırakmıyorlardı. Bir başka seferde ise canlı yayında bir boğuşma başladı. Ancak bu J P'nin yine kurban olduğu tam anlamıyla bir dayak sahnesine dönüştü. Bununla birlikte ekrandaki canlı sohbet kutusu çok sayıda etkileşim gördü. Temel olarak ne kadar ileri giderlerse o kadar fazla ödül alacaklardı. Bazı izleyiciler bunun sadece bir oyun, J P'nin de dahil olduğu aşırı bir komedi veya gösteri performansı olduğunu düşünüyordu. Ancak diğerleri bunun tamamen gerçek olduğunu düşündükleri için izliyorlardı. Fransız medyası saatler süren görüntülerde J P'nin şiddete gönüllü olarak maruz kaldığımı yoksa buna zorlandığımı belli olmadığını bildirdi. Ayrıca eylemin gerçek mi yoksa sahte mi olduğunu da anlayamadılar. Her iki durumda da giderek daha fazla meraklı izleyiciyi kendine çekti. iki bin yirmi dörtün sonlarında yine tuhaflıklarını artırdılar. J P uyku yoksunluğuna maruz kaldı, düzenli olarak dövüldü ve hatta kamera önünde bilinmeyen sıvıları içmeye zorlandı. Sık sık çürüklerle kaplıydı, gözleri morarmıştı ve kafası karışık görünüyordu. Bütün bunlar açıkça gerçekleşiyordu. Canlı yayın devam ederken Kick dışındaki bazı izleyiciler endişelenmeye başladı. iki bin yirmi dörtün sonlarında Fransız gazeteciler ve yetkililer J P'nin rahatsız edici yayınlarına dikkat çekti. on beş Aralık iki bin yirmi dörtte Fransız medyası bir haber yayınladı. Üçlünün yayınladığı gösterilerden birine dikkat çektiler. Bu haber, Fransa'daki influencerların savunmasız insanları hedef alarak büyük izleyici kitleleri ve büyük karlar elde etmek için aşırı şiddet ve aşağılama içeren canlı videolar ürettiklerini ayrıntılı olarak anlattı. iki bin yirmi beş yılının Ocak ayı başında polisin üç kişiyi sorgulamak için gözaltına aldığı bildirildi. Sorgulama sırasında üçü de içeriklerinin aşırı olmasına rağmen gönüllü ve sahte olduğunu ısrarla savundu. Ancak soruşturma devam etti.
Yetkililer durumu izlemeye başladı, videolardan kanıt topladı ve herhangi bir yasa ihlali olup olmadığını belirlemeye çalıştı. iki bin yirmi beş yılının Ocak ayı sonlarında J P yayın yapmaya geri döndü ve kamera önünde taciz döngüsü yeniden başladı. iki bin yirmi beş yılının Ağustos ayında J P ve iki ortağı maraton canlı yayın gibi iddialı bir yeni projeyi duyurdu. Maraton canlı yayınlar influencer dünyasında giderek yaygınlaşan bir trend. İçerik üreticiler kendilerine bir meydan okuma olarak ve yardım kuruluşları için para toplamak veya abone sayısını artırmak için yirmi dört, kırk sekiz hatta yetmiş iki saat boyunca kesintisiz canlı yayın yapıyorlar. Ancak bu üçlü için durum farklıydı. Bu sadece kamera önünde uzun süre video oyunu oynamakla kalmayacaktı. Maraton yayınları aşırı şiddet, dayanıklılık ve aşağılama ile dolu olacaktı. Canlı yayın için özel olarak bir ev bile kiraladılar. yedi Ağustos iki bin yirmi beşte yayın başladı. Bir kez başladıktan sonra da durmadı. İzleyiciler J P'nin içinde bulunduğu korkunç durumu görmek için herhangi bir saatte, herhangi bir gün, herhangi bir gece yayını izleyebiliyorlardı. İlk günlerde Naruto ve Safin canlı yayın sunucusu rolünü üstlendiler, sohbette şakalaştılar ve ara sıra J P'ye kısa süreli dinlenme molaları verdiler. İstismar neredeyse anında başladı ve hızla tırmandı. Yayınların her günü esasen sistematik işkenceye varan zorluklarla doluydu. J P uykudan mahrum bırakıldı, yüksek sesli müzikle uyanık tutuldu veya uykuya daldığı takdirde ortakları tarafından aniden uyandırıldı. Sık sık kamera önünde dövüldü, bazen bir görevi başaramadığı için ceza olarak, bazen de hiçbir neden yokken. J P ayrıca kendisini hasta hissettirmek için tasarlanmış acı soslar, çiğ yumurtalar ve diğer zehirli karışımları tüketmeye zorlandı. J P'nin boğulduğu ve ardından kamera önüne sürüklendiği, gözleri yarı açık halde kaldığı anlar oldu. Paintball silahları hiç olmadığı kadar yakın mesafeden cildine ateşlendi. J P'nin kollarında ve gövdesinde morluklar açıkça görünüyordu. Bazı izleyicilere göre vücudu soluk sarı renkteydi ve her tarafında mor çürükler vardı. Ayrıca psikolojik işkence de vardı. Naruto ve Safin J P'yi sürekli azarladı, ona aşağılayıcı isimler taktı, acı çekmesine güldü ve izleyicilerin tüm bunların olmasını istediğini hatırlattı. onuncu günün sonunda J P berbat görünüyordu. Canlı yayını izleyenler artık bir şeylerin farklı olduğunu görebiliyordu. J P'nin yüzü şişmiş ve solgundu. Hareketleri halsizdi, sallanmadan ayakta durmakta zorlanıyordu. Bazen ayakta dururken bilinci gidip geliyor gibi görünüyordu ama canlı yayın devam ediyordu. Bir ara Naruto ve Safin, J P'nin bir hedefe doğru emeklemesi ve kendilerinin de onu periyodik olarak tekmelemesi gereken sahte bir oyun oynamaya çalıştılar. Ama onu yerde tekmelediklerinde J P'nin tepki verecek gücü bile kalmadığı anlaşıldı ve sonra kamera önünde son anlar geldi.
on sekiz Ağustos Pazartesi sabahının ilk saatlerinde J P yerdeki şiltesine uzanmış halde görülüyordu. Yayın maratonu boyunca tek yatağı buydu. Üzerine battaniye sarınmıştı ve uzun süredir kıpırdamıyordu. Sohbet kısmı endişeli mesajlarla dolmaya başladı. İzleyiciler giderek tedirginleşiyordu. Bu sırada Naruto uyanarak eline bir plastik şişe aldı ve J P'ye fırlattı. Normalde en yorgun anında bile J P bir şekilde kıpırdar ya da inlerdi. Ama bu kez hiçbir tepki vermedi. Yayındaki sessizlik korkunçtu. Bir anda panik havası yayıldı ve yayın aniden kesildi. Ekran karardı, on günlük maraton sona erdi. İzleyicilerin ekranında sadece kanalın çevrim dışı olduğu yazıyordu. Binlerce kişi şok ve şaşkınlık içinde kaldı. Az önce gerçekten bir adamın son anlarını mı izledik diye soranlar oldu. Kimileri bunun bir şaka ya da bilerek kurgulanmış bir son olduğunu umut ediyordu. Ama pek çok kişi durumun gerçek olduğunu hissediyor ve en kötüsünden korkuyordu. İnsanlar sosyal medyaya akın ederek uyarılar yaymaya başladı. Endişeli hayranlar ve şaşkın izleyiciler gördüklerinin gerçek olup olmadığını bilmeden yetkililere haber verdiler. Ne yazık ki her şey gerçekti. Yayın kesildikten kısa bir süre sonra sağlık ekipleri eve çağrıldı. Olay yerine vardıklarında J P tepkisizdi ve hayata döndürülemedi. on sekiz Ağustos'ta kırk altı yaşındaki bir adamın canlı yayın yapılan evde ölü bulunduğu resmen duyuruldu. Çok geçmeden gerçek ortaya çıktı. J P gerçekten canlı yayında ölmüştü. J P'nin ölümüyle ilgili haberler internetin dört bir yanına yayıldı. Fransa'da günlerce manşetlerden inmedi. Bu tuhaf internet alt kültürünü bilmeyenler için dehşet vericiydi. Pek çok kişi için bu olay, internet eğlencesinin tamamen kontrolden çıkmış bir kabusa dönüşmesiydi. Son yayını izleyenler adeta travma yaşadı. Aralarında çocukların da bulunduğu binlerce kişi bir adamın işkence edilerek ölmesini gerçek zamanlı izlemişti. Yıllardır J P'yi takip eden hayranları gözyaşları içinde ne olduğuna inanamıyordu. Çoğu sosyal medyada ona dair anılar paylaşarak geçmişte bu şiddeti teşvik ettikleri için pişmanlıklarını dile getirdi. Ancak her şey için çok geçti. İnternet forumları bu olayla ilgili tartışmalarla doldu taştı. Nasıl böyle bir şeye izin verilmişti? Neden kimse durdurmamıştı? J P'nin sadık takipçilerinden bazıları ilk başta içeriğin çok komik geldiğini ama zamanla güvenliği konusunda endişelenmeye başladıklarını ve nasıl yardım edeceklerini bilemediklerini itiraf etti. Naruto da kamuoyuna J P için yas tuttuğunu açıkladı. Fakat pek çok kişi bunu samimiyetsiz buldu. Instagram'a hepinizden onun hatırasına saygı göstermenizi ve son anlarının videosunu paylaşmamanızı istiyorum.
Seni seviyorum kardeşim, seni çok özleyeceğiz diye yazdı. Safin de üzüntüsünü dile getirdi. Ancak pek çok kişi hem Naruto'yu hem de Safin'i timsah gözyaşları dökmekle suçladı ve J P'nin ölümünden doğrudan onları sorumlu tuttu. İnsanlar bunu yapan sizsiniz, kardeşinizi izlenme uğruna öldürdünüz diyerek tepki gösterdi. Bazıları ise J P'nin aslında altta yatan bir sağlık sorunundan dolayı uykusunda huzur içinde öldüğünü, yaşanan şiddetin de baştan sona kurgulanmış bir oyun olduğunu iddia etti. Ölümün ardından Naruto ve Safin sorgulanmaya başlandığında onların da ilk savunması bu yönde oldu. Avukatları J P'nin önceden var olan bir kalp damar rahatsızlığı bulunduğunu ve yaşanan tüm sahnelerin bir senaryoya bağlı olduğunu öne sürdü. Ancak bu açıklamalar büyük bir şüpheyle karşılandı. Çünkü Fransız medyası saatlerce süren görüntüleri incelemişti ve J P'nin tepkileri hiç de oyunculuk gibi görünmüyordu. Her şey tamamen gerçekti. Savcılar ölümün kesin sebebini öğrenmek için otopsi talep etti. Eğer otopside kırık kaburgalar, iç kanama ya da vücudunda zehirli maddeler gibi travma belirtileri bulunursa bu, Naruto ve Safin'in anlattığı doğal ölüm hikayesini tamamen çürütecekti. Şu an itibariyle Fransız yetkililer J P'nin ölümünü şüpheli olarak değerlendirip resmi bir soruşturma başlattıklarını ve sorumluların ortaya çıkarılacağını açıkladı. Polis, yayıncıların kullandığı kiralık evi baştan sona inceleyerek yayın ekipmanlarına, sabit disklere ve o on gün boyunca yaşananlara dair tüm kanıtlara el koydu. Naruto ve Safin hem kilit tanıklar hem de potansiyel şüpheliler olarak belirlendi. En azından J P'yi hayatta gören son kişiler onlardı. Basına yansıyan bilgilere göre en azından taksirle adam öldürme ya da ihmalkar cinayet suçlamaları gündemde. Ancak otopsi sonuçlarına ve diğer kanıtlara bağlı olarak bu suçlamalar işkence ve cinayete kadar da yükselebilir. Kick platformu için bu olay yıkıcı sonuçlar doğurabilir. Platform henüz çok yeni ve bir itibar oluşturmaya çalışıyordu. Pek çok kişi bu olayı bir adamın para karşılığı tehlikeli şovlar yaptığı bir Black Mirror bölümüne benzetti. Kick resmi bir açıklama yaparak J P'nin kaybından dolayı derin üzüntü duyuyoruz, ailesine, dostlarına ve topluluğa başsağlığı diliyoruz dedi. Kick ayrıca ölümün koşullarını acilen incelemeye başladığını ve ilgili taraflarla işbirliği yaparak tam olarak ne yaşandığını ortaya çıkarmaya çalıştığını açıkladı. Şirket, topluluk kurallarının yayıncıları korumak için tasarlandığını ve bu standartları platform genelinde uygulamaya devam edeceklerini vurguladı. Bizim gözümüzün önünde böyle bir şey olmamalıydı dediler. İki ortak yayıncı ise J P'yi gerçekten incitme niyetinde olmadıklarını öne sürüyor. Görünüşe göre savunmalarını J P'nin rızası olduğu ve bunun bir şovun parçası olduğuna inandıkları üzerine kuracaklar.
Ancak işin içinde para ve güç dengeleri olunca rıza konusu karmaşık hale geliyor. J P yaşça daha büyük olsa da daha zayıf bir konumdaymış gibi görünüyor. Geçimini yayın gelirlerine bağlı olarak sürdürüyordu ve görünüşe göre sözde arkadaşlarına duygusal olarak da bağımlıydı. Soruşturmayı yürütenler, J P'nin istemediği şeylere zorlanıp zorlanmadığını, manipüle edilip edilmediğini araştırıyor. Atılan mesajlar, kamera arkası görüntüler ve üçlüyü tanıyanların ifadeleri J P'nin gerçekte neye rıza gösterdiğini ortaya koyabilir. Fakat ölümünden önce J P'nin annesine gönderdiği bir mesaj ortaya çıktı. Mesajda "Merhaba anne, nasılsın? Bu oyundan bıktım. İşin boyutu çok ileri gitti. Kendimi onların korkunç fikirleri yüzünden rehin alınmış gibi hissediyorum. Çok yorgunum. Ayrılmak istiyorum ama diğer adam bırakmıyor. Beni zorla tutuyor" dedi. Şu anda başka kimsenin tutuklanıp tutuklanmadığı ya da suçlanıp suçlanmadığı kesin değil. Ancak bazı görüntülerden yola çıkarak yakında birkaç kişinin daha gözaltına alınabileceği düşünülüyor. J P'nin hikayesi pek çok açıdan korkutucu ve trajik, gerçek bir Black Mirror bölümü gibi ve ne yazık ki bu bir son olmayacak gibi görünüyor.
Mariana to prepare to copy and be well.